Evet, şemsiyemizin bir teli kırık. Şöyle telimizin bir tarafını deldik. Diğer ucunu da deleceğiz. Buradan bir parça yardımıyla kırık telimizi onaracağız. Şemsiye tamircisi sadece bir tane teli değiştirme 50 TL istedi. Bir de şu mekaniğimiz arızalı. Şemsiyemiz otomatik çalışır durumda. Şöyle kapatıyorum. Böyle tutmuyor. Direkt kendiliğinden açılıyor. Direkt düğmeye bastığım zaman kapattı. Bu şekilde işlemini yapıyor fakat şu iç kısımdaki, tabi kamera gösterecek mi? İç kısımdaki şurada düğmenin, şu düğmenin hizasında iç kısımda bir tane tırnak var. O tırnak ortadan ikiye kırılmış. O sebeple şuradaki çıkıntılı bölgeyi tırnak tutmuyor. Yani şurada şu iç kısımda beyaz bir parça var. Tabi kameramız gösterebilecek mi? Tabi söktüğümüzde göreceğiz. Şimdi diğer ucumuzu da deleceğiz. Ondan sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi karga burnumuzu tutalım. Tuttuk. Evet. Buraya da deldik. Şöyle. Burasını deldik. Diğer parçayı da deldik. Buraya bir tane çelik tel bulacağız. Çelik tel bulup bu kırık parçamızı diğer delmiş olduğumuz delikle birleştireceğiz. Şimdi gelelim bu tarafa. Burayı da sökeceğiz şimdi. Buradaki cıvatayı söküyoruz.
Evet. Kırık parçayı görüyorsunuz. Şurada. Burası da kırılmış zaten. Dökülüyor. Şu beyaz parçamız kırık. Evet. Buradan şu şeyi çıkartacağım. Ben buna bir de balık spreyi sıkmıştım. Böyle aldık. Ondan sonra şunu çıkarttık şöyle ve geldi. Şu parça, kırık olan parçamız bu. Evet. Aynen bu şekilde. Şöyle olması gerekiyor. Böyle kırık olduğu için burası oturmamış durumda. Şöyle olacak. Evet, bunu 3D yazıcıda basabilirsek işlemimizi yapmış olacağız. Bunlar kırık parçalar. 3D yazıcıda bu parçayı bastığımızda tekrardan videomuzun tamamını çekmiş olacağız. 3D yazıcı arızalı olduğu için kırık parçamızı hızlı yapıştırıcı ile yapıştırarak işlemimizi tamamlamış olduk. Şemsiyemizin sapını toparladık.
Ve tel kısmını çok damarlı bakır telle sararak bakır telin üstünü lehimleyerek işlemimizi tamamlamış olduk. Ve şemsiyemiz kullanıma hazır. Ve kendiliğinden açılmıyor.